Evet, merhabalar tekrardan. Şu anda yoldayız. Boston tarafından yola çıktık. Bugün yaklaşık 5,5 saat arabayla dolaşacağız. New York eyaletinin batısına doğru gidiyoruz. 5 parmak gölleri var. O tarafta 3 gün cottage'da kalacağız. Şu an için hava gayet güzel. Yollar da güzel. Böyle otobanlarını bayağı beğendim ben açıkçası Amerika'nın. Ve beni en çok şaşırtan şeylerinden birisi de otoban ücretleri yok yani aslında otobanlar çoğu zaman bedava. Bazı yerlerde geçiş ücretleri var ama genelde hepsi böyle 50 cent, 1 doların altında. O yüzden bayağı başarılı yani Avrupa'da bir yerde gezerken İtalya'da falan çok daha fazla ücret ödüyorsunuz açıkçası. Yollar güzel. Dediğim gibi şu anda New York eyaletinin batısına gidiyoruz. Orada 3 gün kalacağız. Yarın için planımız Niagara Şelalelerine gitmek. Hava da fena durmuyor. Ondan sonraki gün Perşembe günü kaldığımız yere yakın hiking yapacağımız bir yer var. National Park. Orada bakalım güzel bir hiking yapacağız. Cuma günü de en son New York City'ye geri dönüş olacak. Cumartesi dönüş uçağımız var çünkü. Son gün tekrar Brooklyn'de kalacağız. Bakalım şu an için gayet güzel gidiyor. İlk başta Amerika'da araba kullanmak beni biraz germişti. Bir de zaten araba 7 koltuklu bayağı büyük bir SUV aldık. Ondan dolayı da biraz gergindim. Özellikle de New York'un direkt şehir merkezinden aldık arabayı. Ama kullanmaya başladıkça insan alışıyor. Ve güzel yanlarından birisi de Amerika'da zaten bütün yollar, otoparklar, şeritler, her şey büyük araçlar için tasarlandığından dolayı çok da zorlamıyor açıkçası. Yani arabanın büyük olması gayet rahat kullanabiliyorsunuz. Otobanlar dediğim gibi bayağı hoşuma gitti. Biraz da otobandaki kurallardan bahsedeyim. Yolda giderken en sağ şeritten gideceksiniz diye bir şey yok. Türkiye'deki gibi aslında orta şeritten de gidebilirsiniz. Özellikle sol şeritte bile gidiyor olsanız mesela kimse dibinize yanaşmıyor. Arkadan gelenler mesafesini koruyorlar. Bunun da nedeni sanırım isterlerse sizi sağlayabilirler. Yani sağdan veya soldan başka bir aracı geçmek mümkün. Kural açısından bir sıkıntı yok. Genelde hız sınırı 65 mil şu ana kadar bizim gittiğimiz yerlerde ama ya trafik 70-75 mil civarında akıyor. Yani yaklaşık herhalde 120 kilometreye yakın oluyor hız olarak da.
Onun dışında şehirde trafik işaretleri genelde yani benzer levhalar var. Trafik lambaları sadece sokağın diğer tarafında bulunuyor. Ona biraz tabii alışmak gerekiyor. Avrupa'nın aksine direkt yanınızda değil, ilerideki ışıklara bakıyorsunuz. Ama alıştıktan sonra bence çok daha pratik çünkü aracın içindeyken çok rahat görebiliyorsunuz ışığı. O benim bayağı hoşuma gitti. Onun dışında mesela kavşaklara geldiğinizde eğer böyle bir işaret yoksa, dur işareti, geç işareti veya yeşil ışık vesaire, o zaman herkes duruyor ve ilk gelen ilk gidiyor. O da güzel bir şey. Benim bayağı hoşuma gitti açıkçası. Yani sistemler bilmiyorum, bence oturmuş. İyi yani, güzel. 6 saat sonunda hedefimize ulaştık. Cottage'ımıza geldik. Gerçekten çok hoşumuza gitti ya, inanılmaz yani o yol yorgunluğundan sonra gelip böyle şu manzara eşliğinde akşam yemeğimizi yedik. Direkt gün batımı ve göl manzarasıyla. İnanılmaz güzel. Sessiz, sakin, kuş sesleri. Ortam çok hoş. Burası oturma odası kısmı, ilk girişi. <clears throat> Burada güzel bir banyomuz var. Ve burası da yatak odası. Klima vesaire her şey var tabii içinde. Olmasa sıkıntı. Ve en önemlisi de manzarası inanılmaz güzel. İyi ki buraya geldik ya. Gerçekten çok hoşuma gitti benim daha şimdiden. Hemen kalkıyorsunuz ve manzara bu. Evet, burada da kiraladığımız araba. Direkt yanında hemen park yeri. <clears throat> Evet, şimdi de Seneca Gölü'ne geldik. Bu kaldığımız cottage'ın kendi mekanı var direkt plajda. Oraya doğru yürüyoruz bakalım. Gün batımı izlemek için güzel bir yere benziyor.
From never to like a month ago is a big difference where they're going up. So here's the thing with this. If you don't feel it right away, I